Arcane dizisi sadece basit bir oyun dizisi değil, çok daha fazlası. Bir oyun evreninin hikaye anlatımı sınırlarını zorlayan, zor bir işi başaran mükemmel bir dizi. Arcane dizisi Piltover ve Zaun adı altında iki tane şehir anlatır. Piltover ve Zaun'un çatışması. Piltover zenginlerin yaşadığı, bilim, teknoloji ve ticaretin merkez olduğu, genellikle üst tabakayı temsil eden parlak bir şehir, ilerleme şehri olarak anılır. Zaun, Piltover'ın altında yer alan, yoksulluk ve kirlilikle boğuşan karanlık bir şehir. Çoğu kişi burada hayatta kalmak için tehlikeli yollar seçer. Tıpkı gerçek hayattaki suça bulaşan insanlar gibi. Zaun halkı Piltover'ın sürekli onları sömürmesini, kaynakların alınması ve ikinci sınıf vatandaş gibi davranmasını hazmedemez. Bu hikayenin arka planında büyük sınıf mücadelesini oluşturur. Arcane yalnızca bir animasyon dizisi değil ve aynı zamanda insanlığın bilme sihir arasında sıkışmış dünyasında varoluş çabasını ele alan bir felsefi metin gibidir. Hikayenin derinliklerine indikçe insanlar güç dinamikleri, sınıf ayrımları ve etik değerlerin birbirine karıştığı bir evrende ahlak, bilim ve insan olmanın doğasını sorgulamak zorunda kalır. Bilim ve sihir arasındaki gerilim. Arcane, Piltover'ın gelişen teknolojik harikaları ve Zaun'un kaotik ve isyankar ruhuyla bilimle sihir arasındaki gerilim metaforik bir düzlemle tanışır. Bilim düzen ve ilerleme anlamına gelirken sihir bilinmeyen ve tehlikeli potansiyel barındırır. Hextech teknolojisi bu iki karşıt kuvvetin bir araya getirme çabasıdır ve insanlık için neler vaat ettiğinin, neler tehdit ettiği de tartışılır. Güç ve etik sorunu. Bilimdeki gelişmelerde gelen güç her zaman bir bedel ödemeyi gerektirir mi? Viktor'un kendi bedenine yaptıkları ya da Jayce'in Hextech'e dair hayalleri güç elde ederken insanlığın sınırlarını ne kadar zorlayabileceğini sorguluyor. Amaç aracı haklı çıkarır mı sorusu Arcane felsefesinin merkezinde yer alır. Eğer bilim insanları Hextech gibi bir buluşu insanlığın faydasına kullanmaktan saparsa bu teknoloji köleleştirme ve yok etme aracı haline gelir. Sınıf mücadelesi ve adalet arayışı. Piltover'un altın kulelerinde yaşayan elitler ile Zaun'un sisli derinliklerinde yaşam savaşı veren insanlar arasındaki uçurum modern dünyamızdaki sınıf ayrımının alegorisidir. Arcane bu iki dünya arasındaki çatışmaya ahlaki bir bilgelik sunar. Zenginliği ve bilgiyi paylaşamayan bir toplum kendi içindeki ayrımlardan ötürü yok olmaya mahkumdur. Sihir ve bilim ancak insanlığın ortak faydası için birleştiğinde anlam kazanır.